Mahallenin adı Vatan Mahallesi ama artık Vatan Mahallesi de demiyorlar. Şam Mahallesi diyorlar. İnşallah geldiğimiz zaman hepsini tekrar geri göndereceğiz inşallah. Sığınmacı sorununu çözeceğiz. Hem oyunuzu alıyorsunuz hem bir de üstüne diyorsunuz para. Yani tamamıyla rantsal bir sistem var. Bu rantsal sistemi yıkmamız lazım. Tarkan Başkan! Tarkan Başkan! Tarkan Başkan! Bizim zafer bizim, zafer bizim, bizim zafer bizim. bin dokuz yüz yetmiş sekiz İstanbul Bayrampaşa doğumluyum ben. Ve bin dokuz yüz doksan dörtten beri devam eden bir zihniyet var. Biz dedik ki bu yola çıkarken bir mahallenin başkanı olmayacağız. on bir mahallenin başkanı olacağız. Ya bu çok üzücü bir durum ya. Yani Bayrampaşa halkı dürüstlüğü, samimiyetiyle, canı yakın, cana yakınlığıyla bilinen bir halk. Ama insanlar arasında çok net bir şekilde siyaseten yapıyorlar bunu. Karpuz gibi bölmeye çalışıyorlar insanları ki hiç olmazsa yüzde, yani öteki tarafı kazanıp siyaseten yüzde, ama amaç bu olmalı ya.
Başkan Tarkan, Başkan Tarkan, Başkan Tarkan, Başkan Tarkan.
Yani halk eğer bu zalimliği artık görmesi lazım. Yani aday çıkıyorsunuz, dört yüz lira bir afiş yaptırıyorsunuz. on tane afiş yaptırmışız şurada, zaten kendi imkanlarımızla yarışıyoruz. Yani inanılmaz bir eşitsizlik var. Milyonlarla çarpışıyorsunuz. O da ayrı bir konu. Milyonlarla çarpışıyorsunuz, alacağınız rakam belli ya. Ya neyin milyonları bu? Neyin inadı? Neyin hırsı? Ya ne yapmaya çalışıyorsunuz ya?